Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere bu ay atama olacak mı? Çünkü Ağustos ayı öğretmenlerimiz için kritik. Peki neden? Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi Ağustos ayı öğretmenlerimiz için kritik bir ay. Çünkü Eylül ayında okullarımız açılacak ve okullar açılmadan önce acaba son bir atama olur mu? Haliyle bu da birçok öğretmenimiz tarafından merak ediliyor. Peki acaba okullar açılmadan önce son bir atama olur mu gerçekten? Önemli olan konu bu. Şimdi deprem bölgesine öğretmen ihtiyacı olduğunu biliyoruz ama burada çok önemli iki faktör var. Milli Eğitim Bakanlığı ne yapacak? Yani ücretli öğretmenlerle mi acaba deprem bölgesindeki öğretmen ihtiyacını bitirecek veya azaltacak ya da oraya bir atama mı olacak? Yani sadece deprem bölgesine bir atama mı olacak? Önemli olan, konuşulan konu bu. Şimdi tabii ki birkaç hafta önce Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin deprem bölgesine herhangi bir öğretmen ihtiyacı olmadığını söylemişti. Ama aslında genel olarak bakarsak buraya herhangi bir öğretmen ataması yapılmadı. Ve durum böyleyken yani işte oraya öğretmen ataması olmaz diyemeyiz çünkü gerçekten orada söylenen kaynaklara göre de burada bir öğretmen ihtiyacı olduğu söyleniliyor. Bakın biz sizlere söyleneni belirtiyoruz ve bu söylenene göre de dediğimiz gibi acaba az da olsa bir atama olur mu? Yani direkt atama mı olur yoksa ücretli öğretmen mi yerleştirilir? Asıl merak edilen konu bu. Biz de işte bunu merak ediyoruz. O yüzden ücretli öğretmen mi yoksa normal bir öğretmen ataması mı olur bunu bilemiyoruz. Eğer ki zaten atama olmazsa şunu bilin ki ücretli öğretmenle buradaki öğretmen ihtiyacı azaltılacak veya tamamen bitirilecek. Onu da söyleyelim. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda yorumlarda belirtiniz lütfen. Düşüncelerinize abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz.